Evet, yani duyarsız kalma gibi bir şansımız yok. Çünkü e, şimdi ben Selçuk Doğan abim döneminde ben Alanya Spor Kulübü'ndeyim. Çok uzun yıllar oldu. E, sağ olsun Hasan Başkanımız kulübü hakikaten çok iyi bir yere taşıdı. Şimdi Türkiye'nin sayılı kulüpleri arasında e, muhakkak yönetimin büyük katkısı var ama Hasan Başkan'ın şahsi çok büyük bir katkısı, eforu ve enerjisi var bu konuda. Ben hatta birkaç defa Hasan Başkan'dan affımı istedim. Hani benim uzunca yıllar oldu, başka arkadaşlarımız olsun diye. O da sağ olsun, e, ya dedi siz geçmişinden bu yana bu kulübe hizmet etmiş insanlarsınız. Benim birkaç arkadaşım, abim daha var. E, yani bu dönemde de sizlerin olması lazım dediği için biz devam ettirdik. Onun dışında işte Alsiyat var, Alanya Sanayici ve İş Adamları Derneğimiz. Orada uzunca yıllardır üyeyim, bir dönem yönetimde yer aldım. Müteahhitler Birliği'miz var, MÜTBİR kurucu üyelerindenim. dokuz müteahhit arkadaş ve abimizle birlikte kurduk. Ee, işte ne bileyim e, dediğimiz gibi iki dönem meclis üyeliğimiz oldu Alanya hizmet noktasında. Bunlara duyarsız kalamamak gibi bir durumumuz var. Ee, yarın başka bir şey olur yine aynı şekilde. Hiçbir hesap kitap yapmadan eğer e, ortak payda Alanya ise, Alanya'nın ticareti, Alanya'nın sosyal hayatı, Alanya'nın siyasi hayatıysa katkı sunabileceğim bir nokta var. Buna inanıyorsam, kendime güveniyorsam yani elimi taşın altına koymaktan imtina etmedim. Önümüzdeki süreçte de böyle olacaktır.